Tarihi Yarımada yeni nesil bir projeyle taçlanıyor. Yürüyüş ve bisiklet yolları, arkeoparkı, dinlenme alanları ve tramvayıyla bölge hak ettiği değere ve hareketliliğe kavuşuyor.
Projemizin ismi Sirkeci Kazlıçeşme Kentsel Ulaşım ve Rekreasyon Odaklı Dönüşüm Projesi olarak adlandırılıyor.
Öncelikle tramvaydan bahsetmek istiyorum. Tramvay 8 istasyondan oluşuyor ve Sirkeci'den Kazlıçeşme'ye kadar gidiyor. Trafiği büyük ölçüde rahatlatacak olan bu hat İstanbulluların da hayatını kolaylaştıracak.
Eskiden banliyö hattı olarak kullanılan hattı yer üstünden yenileyerek ulaşım hizmetine açmak istiyoruz. Hastaneler bölgesinde çok yoğun bir trafik olmaktadır. Bu trafiği azaltmak anlamında bir ulaşım hizmeti sunulacaktır.
Proje sadece bir tramvay hattından ibaret değil. Yol boyunca açılacak olan dinlenme tesislerinde çayınızı, kahvenizi içebilirsiniz. Hafta sonu yeşillerin içinde yürüyüşe çıkabilirsiniz. Eğer bisikletle bir yerden bir yere gitmek istiyorsanız da bu yol boyunca güvenle gidebilirsiniz.
%57'lik yani büyük paya sahip olan rekreasyon alanında hem demiryolu hizmeti yapılırken hem spor ve yürüyüş alanları üzerinde arkeolojik parklar oluşturulacak.
İstanbullulara benzeri olmayan yepyeni bir proje kazandırmak için buradaki çalışmalar aralıksız devam ediyor.
Eylül ayında projemize başladık. Yaklaşık 18 ay sonra 1 Mart 2023 yılında projemizi bitirmek istiyoruz.